Evet.
Yani enflasyon yani çok başarılı bir program. O kadar başarılı bir program ki %38 aldı enflasyonu. 1,5 yılda %37'yi düşünün, oldukça başarılı bir programla karşı karşıyayız. Hatırlarsanız 4 defa da kendi tahminlerini revize etmek zorunda kaldılar. Muhtemelen de bu sene de bunu yapacaklar. Programın başarısı gereği böyle olacak. Dolayısıyla yani halkın tabii insanların yaşadığı enflasyon da ayrıca hissedilen enflasyon farklı. Bir de tabii yoksulun enflasyonu farklı. Dolayısıyla bu enflasyon üzerinden yani yanlış bir enflasyonla mücadele programı var. Bu işi para politikası araçlarıyla yapmaya çalışıyorlar. O da olmadı yani. Olmayacağı da çok açık. Bir taraftan faizi yükseltip diğer taraftan yüksek faizin neden olduğu bütçe açığını sorun edip o açığı da kapatmak için vergileri arttırıp kamu mallarının fiyatlarını yükseltip sonra da bu artışı tekelcilerin fırsat bilmesi ve kendi fiyatlama davranışlarını yapabilir. Çünkü firmalar fiyat belirlerler, fiyat alıcı değildir yani. Tam rekabet piyasası diye bir piyasa yok yani. Fiyatları şirketler belirliyor, piyasada belirlenmiyor fiyatlar. Dolayısıyla siz kamu böyle davrandığı zaman, kamu kendi mallarının fiyatlarını artırdığı zaman tekel sermaye kendi fiyatlarını daha fazla zam yapıyor. Üstelik bunu kur çapası ve ücretler baskılıyken yapıyorlar yani. Herhangi bir maliyet etkisi yokken yapıyorlar. Dolayısıyla enflasyonla mücadele bu şekilde yani faizi artırarak, ücretleri baskılayarak, kuru baskılayarak olmuyor. Olmadığı da çok açık. Çok da sürdürülebilir değil. Yani bunun sonucu daha derin bir toplumsal çöküş. Bunun biraz daha devam etmesi. Dolayısıyla başka bir iktisadi düşünceye, başka bir iktisadi kavrayışa, başka bir enflasyonla mücadele. Ki esas sorun enflasyon da değil yani. Türkiye'nin üretken yapısını değiştirmesi, yapısal sorunlarını çözmesi lazım. Yani enflasyonla mücadele için. Ki orta vadede enflasyon konusunda da istikrar sağlansın yani. Yapılan iş aslında istikrarı, makro istikrarı bozuyor. İstikrarsızlık yaratıyor. Finansal tarafta istikrarsızlık yaratıyor. Hem yükümlülük dolarizasyonu artıyor hem mevduat dolarizasyonu artıyor. Yani bu çok sürdürülebilir bir şey değil. Ekonomimizin bir kere bu dövize, dolara olan bağımlılığını azaltmamız lazım. Üretiminin dolara olan bağlılığını azaltmamız lazım. Ve bu şekilde ithalata bağımlı yapıyı azaltarak yani ve ayrıca düşük teknoloji üretim yapısını değiştirmemiz lazım. Bu kolay işler değil bunlar. Fakat bunları yapacak da bir irade, plan olması lazım. Yani sen kamu bütçe disiplini deyip yani kamunun aslında yapması gereken doğrudan yatırımları veya tarıma vermesi gereken destekleri, yani bir tarımsal kalkınma, sanayi dönüşümü için gerekli yatırımı yapmaktan imtina edersen yani bu çok şey olmaz yani. Talebi baskıla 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 yani bir yerde bunu sürdüremezsin yani bu şeylere zam yapmak zorundasın. Yani gelirleri arttırmak zorundasın. Yoksa toplum çok hoşnutsuzluk olacak. Yani toplumsal sorunlar artacak. Yani bunu arttırdığında senin enflasyon politikan çökecek ya da kur en ufak bir arttığı zaman bu çünkü sürekli cari açıkla da devam edemezsin. Dış talep bu kadar bozukken kuru da böyle baskıladığında ileride daha yüksek cari açık vereceksin. Trump politikaları bu cari açığı daha da arttırabilir. Dolayısıyla Türkiye yani bu aslında kur baskısı demek. Yani çok sürdürülebilir bir politika değil. Bunu dönüştürmek gerekiyor ama mevcut iktisadi kavrayışın bunu dönüştürecek biçimde olmadığını da biliyoruz. Yani başka bir iktisadi düşünce, yani heterodoks iktisadi düşünce gerekiyor. Bu şekilde devam etmeyeceği açık. Yani gelebilir mi kısmı ayrı, gelmesi gereken kısmı ayrı. Yani bu dediğim gibi yani bunun şeyi, enflasyonun nedeni aşırı talep değil ya da işte dolayısıyla ücretler değil. Yani orada eğer bir şey yapacaksan vergi politikanı dizayn edeceksin. Serveti, rantı vergilendireceksin ve aşırı kârı vergilendireceksin ve üretimi arttıracak işler yapacaksın. Yani bu talebi baskıladığında üretimi de baskılıyorsun sen aynı zamanda yani. Türkiye'de kapasite kullanımı 75'in altına düştü yani. Bu çok işsizlik yaratarak enflasyon düşürme politikası çok doğru bir politika değil.